Denizler tarihin derinliklerinde gizemli hazineleri barındıran büyülü yerlerdir. Yüzyıllar boyunca denizciler, korsanlar ve kaşifler okyanusların engin sularında efsanevi zenginliklerin peşinden koştular. Ancak bazı hazineler denizlerin derinliklerinde sonsuza kadar kayboldu ve zamanla birer efsaneye dönüştüler. Tarih boyunca gemilerle taşınan değerli yüklerin kaybolması birçok hazine avına ilham vermiştir. Üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye denizlerinde kayıp olan hazineler. Bazı tarihi gemi kazaları ve kaybolan hazinelere sırasıyla göz atalım. Nuestra Señora de Atocha bin altı yüz yirmi iki yılında Florida kıyılarında bir kasırgada batmıştır. Gemi Amerika'dan gelen zengin kargo ve gümüşle yüklüydü ve mücevherlerle dolu bu gemi unutulmuş gibi uzun yıllar boyunca denizin derinliklerinde yatmaya devam etti. Bir define avcısı olan Mel Fisher, Atocha'nın izini bulana kadar. Bu büyük servetin peşindeki yıllarca süren araştırma sonucunda Mel Fisher Atocha'yı bularak büyük bir zafere de imza attı. Ünlü İspanyol savaş gemisi San Jose geldi sıra. İspanya'nın kolonilerinden getirilen değerli metaller taşıyordu. Kolombiya kıyılarında İngiliz filosu tarafından batırıldı. Denizlerin derinliklerinde saklı kalan gerçek hazine bulma çabaları genellikle define avcıları ve tarih meraklıları arasında devam etmektedir.
Hayattaki ve denizlerdeki gizemli yolculuğunuzun sonsuza dek sürmesini diliyor. Macera ruhunuzu asla ve asla kaybetmemenizi diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere.